Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Acaba nasıl olacak? Arkadaşlar şu köşede yüzümü gösteriyorum gördüğünüz gibi. Bunu daha yeni buldum. Bir saniye bir kameramı sileyim ben. Bir saniye arkadaşlar. Kameramı siliyorum. Evet arkadaşlar, kameramı sildim. Şu an bir lambayı açayım. Kötü gözüküyor çünkü. Evet arkadaşlar, lambayı açtım gördüğünüz gibi. Dur arka lambayı açayım. <laughs> Birazcık dalga geç, geçmiş gibi oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Biliyorsunuz ki oyunu. Arkadaşlar bir saniye. Abi dur. Ay. Ya sen bir gider misin? Arkadaşlar. Arkadaşlar rezil oldum be. Anam ay. Arkadaşlar daha yeni gazlarda öldük. Durun şöyle kendimi bir çekeyim. Hadi yok, çekmeme gerek yokmuş. Şöyle büyük olsun şurası. Evet evet. Tamam gel bakalım. Oğlum öl, ölce, öleceğim mi? Uy. Son anda öldürdüm arkadaşlar.
Ne yaptın oğlum sen şimdi?
Anne video çekiyorum şu an.
Fendeki o dört sayfayı yaptın mı?
Evet.
Kitabındaki.
Evet.
Şimdi o şeyi yap. Proje ödevini yap hadi.
Anne video çekiyorum.
Eh, çek.
Arkadaşlar annemle bir konuşma gerçekleşti. Aynı gördüğün, duyduğunuz gibi. Hoca proje ödevi vermiş işte. Beleşel kazanmak mı?
Niye leke mi olmuş?
Arkadaşlar köşeyi yüzü nasıl aç, açtığımı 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 size anlatı, anlatabilirim. Şimdi ilk öncelik Mobizen'e giriyoruz. Ondan sonra Mobizen'de izinleri verin. Bazı sorular soracak size. O işte oradaki izinleri veriyorsunuz. Bazılarını da vermeyin.
vermeyin. İşte o zaman orada altta yüz diye bir yer çıkıyor. İşte oraya tıklıyorsunuz. Kare, kare şeklinde mi gözükmesini istiyorsanız, yoksa daire şeklinde mi gözükmesini istiyorsanız istiyorsanız yapabilirsiniz oradan. Kendinizi gösterebilirsiniz. Arkadaşlar hastayım.
Ne şiş şurası. Yok kızım içmedim.
Arkadaşlar ilacımı içmeyi unutmuşum. <laughs> Evet, şimdi karşı takıma ne yap ne yapacağız?
Heh.
Sen bana mermi mi isabet ettirebileceksin? Bak sen! Benim Mortis'imi biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar dostluk maçı değildir.
Kızım bir yardım etsene Seden'e.
Gerçekten hiper şarjım var. Ya abi kaçırdık orada ultiyi. Ultiyi kaçırdık. Boşuna ulti attık da aynı.
Niye için karışmıyor? Bokun içinde yaşamamak için. Anladın mı?
Anne! Anne öyle konuşma.
Tamam.
Arkadaşlar. Dının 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 dının. Mobizen yükleyip yüzünüzü gösterebiliyorsunuz. Şimdi tek hesaplaşma, bir saniye ben bir şunu çekeyim. Heh. Arkadaşlar ya böyle çok güzel oldu. Bunu çok istiyordum. Sonunda bulabildim. Azıcık daha köşeye git. Azıcık üste git. Azıcık üste git. Azıcık üste git. Heh, tam tam köşede dur. Al kaç, al kaç, al kaç, al kaç. Küpe al, al kaç. Baz alırım değil mi? Alamam, alamam, alamam. Abi internet. Hiç sevmiyorum. Adam takılı kaldı. Alo. Mortis Bey oynar mısınız? Öldük. Yüzde yüz öldük. Arkadaşlar ben videoyu durdurup başka bir futbol oyununa gireceğim. Video durdu mu şu an bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, girdim. Ya sen nereye gidiyorsun? Sen de geç şuraya. Sen azıcık küçül. Azıcık küçül yavrum. Heh. Böyle, böyle iyi. Sen azıcık şuraya git. Yani azıcık şuraya geriye gider misin? Neyse tamam, böyle bu boyut iyi. Azıcık daha büyüteyim. Bu çok büyük oldu. Küçülteceğim. Arkadaşlar şu an sadece elimi göreceksiniz. Küçül. Heh. Şimdi şu, şu tarafa git, azıcık büyü. Azıcık küçül. Heh. Böyle tam iyi. Türkiye Gelir maçı. Ya yine mi aynısı? Git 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 git. Git git. Ya.
Dört gözle bekliyor gibi görünüyor.
Git. Aa! Hadi sinirimi bozdu. Ee. Aman.
Başlıyoruz. Kısa pas.
Sinirimi bozdu.
Topu kendi aldı.
Azıcık şunu küçülteyim, elim çıkıyor hep. Azıcık büyüt, azıcık küçült. Taş tarafa. Heh, böyle iyi.
Oldukça iyi.
Oha! Ay, kamera, bu kameradan mı? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi sağa atacağız. Şu an oyuna bakıyorum.
Uzun pas.
Hadi ya.
Faul topu.
Ben benim faulim vardı, ona ne oldu?
Bu bir köşe atışı.
Kornerlerden gol de çok iyiyim. Hakan kullansın.
Topu kendi aldı.
Gör Güler be. Benden değil değil mi? Benden değil değil mi taç? Tamam. Arda Güler. O gol sandı.
Out atışı.
Ödüm, ödüm koptu. Oradan kafa gör. Abi Cenk Tosun çok iyi işe yarıyor bu oyunda. Arda, Cenk, Cenk kale baktı. Cenk Güler. Oh.
Bu oldukça iyi.
Benim kameradan önceki çok şey, çok tırstığım anları da şimdi görüyorsunuz. Yok ya.
Sarı kart. Serbest vuruş.
Sizin dört yıldızınız varsa bizim Kenan Yıldız'ımız var. Bu laf da tarihe geçsin.
Kısa pas.
Birazdan B S'ye geri dönerim. Bu oyun internetsiz olduğu için çekiyor. FIFA değil arkadaşlar bu oyun.
İyi bir fırsat.
Fut, internetsiz oyun. Oo.
Gol attı.
Arda! Gürcistan maçındaki gibi gol attı. Bu oyun internetsiz arkadaşlar, her yerde açıp oynayabiliyorum. Arkadaşlar bu oyunun adı Futbol Legal iki bin yirmi dört.
Yapabileceği yok. İşte top geliyor. Kısa pas. Bu oldukça iyi.
O top bendeymiş, ben kameraya bakıyorum.
Topu kendi aldı.
Hakan Çalhanoğlu burada. Oh!
Out atışı.
Ödüm, ödüm koptu. Ödüm koptu. Maç mı bitti?
İlk yarı bitti.
Yok, ilk yarı.
İkinci yarıdaki muhteşem performans.
Hadi başla ikinci yarı. Bu otobüs oyun yüklemeyin, çalışmıyor. Ben çok yükledim, çalışmadı.
İkinci yarı başlıyor.
Arkadaşlar ilk Brawl Stars videomu hatırlıyor musunuz? Kendi telefonumdan çekiyordum. Annemin telefonundan oynuyordum.
Top dışarıda.
Hatırlıyor musunuz? Çünkü o zamanlar kendi telefonum Brawl Stars'ı kaldırmıyordu. Ha bura bizim kaleymiş. Bizim kale mi? Evet, bizim kaleymiş. Çalhanoğlu. Hak Ferdi'ymiş. Arda. Yine daha gibi bir gol bekliyorum senden Ardacık. Ardacık. Cık cık cık. Kenan Yıldızcık. Kenan Yıldızcık cık.
Ara pas. Topu kendi aldı.
Sizin dört yıldızınız varsa bizim Kenan Yıldız'ımız vardı ulan. Dın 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 dın. Sizin dört yıldızınız, bizim Kenan Yıldız'ımız var. Dın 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 dın.
Harika vuruş. Güzel gol.
Kenan Yıldız. Kenan. Kenan. Oha. Net faul. Çelmet attı adam. Oo, oo. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Ay! Sinirimi bozuyorsunuz ama artık.
Topu kendi aldı.
Hiç hareket etmeyeceğim. Acaba ne olacak? Oğlum hiçbir şey yapmasam bile top bende oldu. Cenk Tosun, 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 Cenk, Cenk, Cenk. Cenk Tosun üçüncü gol. Kaleci mi kötü, bizim adamlar mı iyi belli değil. Bence bizim adamlar iyi de. Ya da ben daha iyi. Ya da ben çok iyi oynuyorum.
Gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor. Bu oldukça iyi.
Gol yemeyeceğiz değil mi bu andan? Arda, Arda yine gö yine gönder be aynı şuttan. Yine gönder aynı şuttan. Yine yine yine. Yine aynı gol. Abi ya üst bir direkt küçücük bir üst yapay yapaydınız. Gol efsanelere geçerdi ya azıcık da. Şuradaki adama beşik girmiş attığım top.
Çok güzel ara pas.
Iıı!
Uzun pas.
Kenan Yıldız. Ya K Yıldız. Sizin dört yıldızınız, bizim Kenan Yıldız'ımız var ulan. Ya bu, bu gol olaydı.
Çok güzel uzun.
Arkadaşlar iki tane Kenan Yıldız var bu elde. Bir tanesi Yıldız, bir tanesi K Yıldız. K nokta Yıldız.
Harika bir maç.
Gollere bak be, gollere bak. Koyanlarını izleyelim. İlk golümüz Arda'nın golü. O güzel gole bak. Arda Arda kaleye baktı. Arda Güler. Kenan, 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 Kenan. Sizin dört yıldızınız, bizim Kenan Yıldız'ımız var. Ulan! Adamlar hep aynı şekilde atıyor ki. Kaleci birazcık mal da. Bizim adamlar mı iyi? Kaleci mi kötü? Hiç belli değil.
Kapağını ne yaptınız da böyle yapış?
Bu ne?
Geçen gün temizledim, yıkadım ben onu.
Maç tekrar dedim. Neyse bir, bir kere daha üç atarım. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a girelim. Brawl Stars I D'mi göstereyim sizlere. Sizlere Brawl Stars I D'mi göstereceğim. Şöyle şöyle göstereceğim. Ay. Ödevlerimi saat altıda kalkıp yaptım bu videodan sonra arkadaşlarımla aşağı oynamayı ineceğim. Arkadaşlar bu uygulamayı daha yeni çözebildim. İki, tam iki saatlik uygulamayı kurmaya çalıştım. Siz kurabilirsiniz. Benim iki saat dediğime bakmayın, ben uygulamayı hiç bilmediğim için. Arkadaşlar hastayım. Arkadaşlar ilk öncelik Brawl Stars kare kodumu göstereyim. Brawl Stars kare kodum. S S alıp başka bir tel başka bir telefondan S S alıp okutabilirsiniz. Adınızı da yorumlara yazın. Bu da şey oyuncu kodu P sekizler şu şeyimin altındaki çalışmıyor. Kare şey var ya, profilimin altındaki çalışmıyor artık. Y T brokoliler adası, yanlış yazmışım, adası. Neyse arkadaşlar siz bu görüntüleri S S alabilirsiniz. Ben de geçeyim oyuna arkadaşlar.
Ee, iki tane hiper şarjım var. Hangisini kullanayım sizce? Kulübe bakalım de. Arkadaşlar kulübe de gelmeyi unutmayın. Brokoliler kulübünün adı. Hepsi büyük. Gereken kupa iki yüz, iki yüzden aşağıda yoktur, değil mi? Katılım açık. Açık. Ondan sonra kulüp etiketi R, Q, V, hepsi büyük. R, Q, V, sekiz, Y, sekiz, P, P. S S alıp yapabilirsiniz yine arkadaşlar. Şimdi red git. Şimdi arkadaşlar red git, red git, silahını çek git. Olmaz, bir dakika dur. Red git, red git, silahını çek git. Tamam, duello çıktı. Arkadaşlar duello map'inde oynayacağız. Ana, arkadaşlar hastayım. Hasta ol, olduğum bile, olduğumda bile video çekiyorum her gün üç dört tane. Bu yüzden yani el emeği yani. Ben bunlara hiç emek ver, vermiyorum da değil, veriyorum da değil. Az emek veriyorum. Ama çok da vaktimi alıyor mesela. Editleri yapmak çok vaktimi alıyor. Mesela geçen şeyi yaptığımda arkadaşlar kanalıma abone olup like atın videosunu yaptığımda orada hem şarkı gittiğinde hem de yazı gidiyordu. İşte o, onu, onu eşleştirmek için çok uğraştım. O videoma da gidip bakabilirsiniz. Daha çok sizlerle video çekmeye çalışıyorum ama benim de ödevlerim olduğundan çok video atamıyorum. Deli. Arkadaşlar geldi, şey geldi, mesaj geldi. Şarjım az herhalde. Bakayım. Bir saniye. kırk. Oh, kırk az, evet telefon. Gel El Primo. <laughs> Dın. Adamı sinir et. Adamı sinir edeceğim şimdi. Dur bir dakika, bir şarjörlerimizi dolduralım. Gel lan. Gel lan buraya. No. Sinirlendin mi sen? Sen büyü, sen büyüyeceksin de El Primo mu olacaksın? Gel lan. Oğlum oğlum. Ay. Ödüm koptu. Arkadaşlar. Ödüm koptu da aynı öldük diye. Şimdi şuradan hiper şarjımı dolduracağız. Hiper şarjı dolduracağız. Evet. Hadi son atış. Son mermiyi de çarp. Değil lan. Şimdi bir yerde pusacağız. Adam çap.
Pazartesi gidecek.
Niye bekliyoruz ya, ben anlamadım ki.
Ben işte sana söyledim de ben dinlemedim. Bir daha kendine gelemedim diye bir şey diyemiyorum.
Neylere koyacaksın?
Kar işte kullan çeşitli şeylerden kullanın demiş.
Dın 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 dın.
Renkli karton var ya.
Arkadaşlar ben bu elden sonra videoyu bitireceğim çünkü şey ödevimi yapacağım. Anam gel. Hayır. I, ı, ı, ı. Bu eli kazan. Aa, Leon'muş. Ben bunu Mortis sanıyorum. Bu eli belki kazanamayız. Mortis yok çünkü.
Havlunun altına atacaksın.
Hedefin bazasının altında.
Birden ona kadar Roma rakamları istiyor değil mi?
Ona rakam yazmamış.
Gonca rakam yok dediğine göre sıfırdan ona kadar.
Ay baba ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Benim saat vardı ya. Bir ona kadar onu verelim götürsün işte. Aha.
Ya oğlumaz öyle istememiş.
Arkadaşlar video bitti.
Saçma saçma konuşma ya.
Benim sarı Roman rakamlarıyla saat vardı.
Ahmet Tuna.